Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün sizlere kare bir motif hazırladım ve pembe kare bir motif öreceğiz hep beraber. Bu kare motifle isterseniz kare, isterseniz dikdörtgen her yerde kullanabilirsiniz. Runner'lar yapabilirsiniz, salon takımları ya da masa örtüleri, sehpa örtüleri yapabilirsiniz. Ben pembe koton bir ip tercih ettim ama isterseniz bu modeli polyester iple de yapabilirsiniz. Bu arada koton e, ipim için bir nokta sıfır milimlik bir tığ kullanıyorum. Tabii ki e, ipinize göre tığ seçimi yapmalısınız arkadaşlar. E, modelimize dönecek olursak modelim e, gayet kolay, herkesin yapabileceği ama şık duran bir model. Eminim beğeneceksiniz. Hadi başlayalım. İlk olarak sihirli halkamızla başlıyoruz. Şöyle parmağımızda ipimizi dolayarak sihirli halkamı yapıyorum. Buradan giriyorum. İlk ilmeğimi aldım. dört tane zincir çekiyorum buraya. Şöyle bakın. Sihirli halkamızın ipi bu şekilde çekilecek. İki defa başını doladım. Yuvanın içine batıyorum. iki, iki, iki olarak çekiyorum. Her defasında iki defa başını dolayıp ikişerli çekiyoruz. Yani üçlü trabzanlar yapıyoruz. Buraya toplamda yirmi üç tane trabzan yapacağım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi ben bir kamera arkasında hepsini bir doldurayım, tekrar bakalım. Bu şekilde zincirim ve yirmi üç tane trabzanımla toplam yirmi dört tane oluyor. Şimdi buradaki bakın bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. İlmeği alıp içinden geçiriyoruz ve sihirli halkamın şu ipini olabildiğince sıkıştırıp her defasında aynı şekilde sıkıştırmaya çalışıyoruz orta kısmı. Buraya bir iğne yardımıyla ya da tığ yardımıyla düğümlüyoruz. Böylece açılmıyor. Birkaç defa düğüm atmanız gerekiyor bu şekilde. Bir üst sıraya geçtik. Şimdi burada altı tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp az önce battığım yere aynı şekilde batıp trabzan yapıyorum. Şimdi arada üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye batıyoruz. Bundan sonrakileri hep bu şekilde yapacağız. üç tane zincir çekip tekrar aynı yere batıyorum. Burada V'ler oluşturuyoruz diyelim şu şekilde. Aralarda üç tane zincir var ve iki tane atlayıp üçüncüye batıyoruz.
Tekrardan üç zincirle yine aynı yere batarak V'yi oluşturuyorum. Bu şekilde ilerleyelim, hepsini tamamlayalım. Hepsini tamamladığımızda toplamda sekiz tane V oluyor burada gördüğünüz gibi. Şimdi en son yine üç zincirimi çekiyorum. Buradan bir, iki, üçüncüye batıyoruz. İlmeği alıp içinden geçiriyoruz. Sıramızı tamamladık. Bir sonraki sıra için V'nin içine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Burada yine altı tane zincir çekeceğim. Başını bir kez dolayıp yuvanın içine girip yeni bir V yapıyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Burada başını iki kez doluyoruz. Trabzanlarımızı yaparken şu V'nin içine trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. iki, iki, iki olarak üçlü trabzanlar yapacağız. Başını iki kez dolayarak üçlü trabzanlar yapıyorum. Buraya tam dört tane bu şekilde trabzan yapacağım yan yana. dört tane olunca üç zincir çekiyorum. Yine başını iki kez dolayıp yuvanın içine batıyoruz. Ve tekrardan trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Başını iki kez dolayıp bu defa dört tane trabzan yapacağım yan yana. bir, iki, üç ve dört. Bakın bu şekilde. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doluyorum bu defa. V'nin içine giriyoruz. Önce bir trabzan yapıyorum. Sonra üç tane zincir çekiyorum. Sonra yeniden aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Yani burada da bir V yapmış oldum. Şimdi üç zincir çekip başını iki kez dolayıp bu V'nin içine yine büyük trabzanlarımı yapıyorum. Şurada yapmış olduğum işlemi bunun içine tekrar yapacağım. Yani dört trabzan, bir zin, e, trabzan, dört trabzan şunun içine yapıyoruz. Buradaki dört trabzan, bir trabzan, dört trabzanı yaptıktan sonra yine orta kısma şuradaki V'yi yapmak için önce üç tane zincir çekiyorum. V'nin içine batıp trabzan yapıyoruz. üç zincir.
Yine aynı yere trabzan yapıyoruz ve tekrardan üç zincir. Başını iki kez dolayıp bir öndeki yuvanın içine yine trabzan yapmaya başladım. Buradaki kısmı yeniden yapmaya başladık. Böyle devam edecek. Bir bu şekilde, bir ara, bir tekrar bundan böyle devam edeceğiz. Bu şekilde tamamladık. Gördüğünüz gibi dört tane köşesi oluştu. Burada e, yeniden üç tane zincirimi çekiyorum. Birleştirmek için bir, iki, üçüncüye geçiyoruz ve şu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi yuvanın içine e, ipimi taşıyorum. Buraya üç tane zincir çektim. Başını bir kez dolayarak iki tane trabzan yapıyorum. iki, iki de çekiyorum trabzanlarımı. Yine başını doladık. iki, iki de çektik. Zincirimle beraber üç tane oldu. Şimdi buraya beş tane zincir çekeceğim tepe kısmı için ve bir kez dolayıp üç tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç. Şimdi bura sıranın püf noktası şu. Trabzanlarımı bitirdikten sonra bu görmüş olduğunuz kısma şuraya sık iğne ile batıp kapatıyorum. Daha sonra üç tane zincir çekiyoruz. Daha sonra başını iki kez dolayıp bu boşluğa beş tane trabzan yapıyorum bu defa. Trabzanlarımı yaparken yine iki defa dolayıp üç defa da çekiyorum. Şimdi hemen şöyle hızlı çekim gibi ilerleyeyim burayı. Hızlı bir şekilde bitirelim. beş tane olacak. beş tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada yedi tane zincir çekeceğim. Başını yine iki kez dolayıp bir sonraki yuvaya yine beş tane trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımı yaparken yine iki defa dolayıp ikişerli olarak çekiyorum. üç, dört, beş. Şimdi yine buradaki püf noktamız, önce üç zincirimizi çektik. üç zincirimi şuraya kapatıyorum. Daha sonra hemen başını dolayıp yuvanın içine önce üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Daha sonra beş tane zincir çekiyorum. Daha sonra yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi yeniden hemen bu kısma batacağız. Şuralar bu şekilde gözükecek. Şimdi sırada tekrar şurada yapmış olduğumuz işlem var. Buraya geçerken üç tane zincirimle geçiyorum. Başını iki kez dolayıp yuvanın içine beş tane trabzan yapıyorum. Burayı tekrar bir tamamlayalım. Burayı tamamladıktan sonra yeniden şuradaki kısmı yapacağız. Burayı yaparken de yine, e, aynı şekilde şurada yaptığımız işlemi yapacağız. Şöyle üç zincirle buraya kapatıyorum. Sonra direkt başını dolayarak içine trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Evet, e, köşe iki köşemizi ördük. Diğer kısımları da aynı şekilde örüp motifimizi bitirelim. İlk motifimi bitirdim. Gördüğünüz gibi. Burada yine üç zincirimle bitiş kısmını gösteriyorum. Şu kısma batıyorum. Burada hiçbir şey yapmadan hemen üçüncü zincirime batıyorum. Aynı diğerleri gibi durabilsin diye ip yürütme tekniğiyle geçiyorum ve ipimi kopardım. İpimi arka kısma güzelce düğümleyeceğim arkadaşlar ve ilk motifimizi bitirmiş olduk. Şimdi ikinci motifimi de hazırladım sizler için. Ekleme kısımlarını göstermek istiyorum. Burada, e, gördüğünüz gibi ekleme kısmını yaparken bu köşeden, bu ara ve bu köşeden ekleme yapacağız. Bunun için iki tane köşeyi örüyorum. Diğer iki köşeden de eklemem gerekiyor. Hemen üçüncü köşemin beş trabzanını ördüm. Burada biliyorsunuz yedi tane zincir çekiyorduk. Şimdi dört tane çekiyorum. Ekleyeceğim kısmı alıyoruz. Düz kısmından buradaki bir, iki, üç, dördüncüye bu şekilde giriyorum. İki katına girersek daha iyi olacak tabii ki. İlmeği aldık, içinden geçirdik. dört tane daha zincir çekerek başını iki kez dolayarak işime geri dönüyorum. Şimdi ilk köşeden eklemiş olduk. Burada yine beş tane trabzanımı yapmam gerekiyor.
İlerleyebilmek için iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde. üç tane zincirimi çekiyorum. Bu üç zincirle şuraya kapatıyorum. Hemen başını bir kez dolayıp V'nin içine üç tane trabzan yapıyorum. Bu defa bir kez doladık. iki, iki de çektik. Buraya üç tane zincir çekeceğiz. Ya da iki. Buradan bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. İlmeği aldık, içinden geçirdik. Tekrar bir, iki zincir çekip başını bir kez dolayıp aynı V'nin içine yine üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi zincirime kapattım sık iğne ile. üç tane zincir çekerek başını iki kez dolayarak buradaki trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Hemen hızlıca geçiyorum. Ee, siz videoyu kapatıp yavaş yavaş örüp tekrar açabilirsiniz. Şimdi beş tane trabzanımı yaptım. Burada e, el sıkılığınıza göre üç ya da dört zincir çekebilirsiniz. Ve dördüncü zincirime şöyle batarak ilmeği aldım, içinden geçirdim. dört tane daha zincir çekerek diğer trabzanıma geçtim. Ekleme kısmını böylece bitirmiş olduk. Şöyle hemen beş tanesini daha yapalım. üç, dört ve beş. üç zincirimi çekiyorum. Bu üç zincirimi buraya kapatıyorum. Daha sonra da hemen üçüncü zincire ilmek kaydırmayla geçiyorum. Ekleme kısmını da bitirdik. Evet, e, motifimizin gördüğünüz gibi ekleme kısmında sadece köşe kısımlarından ekledik ve ilerleyeceğiz. Buradaki motiflerimizi e, masa örtüsü ya da sehpa örtüsü yapacaksanız kaç motif eklemeniz gerekiyorsa az önce yaptığımız gibi birbirine ekliyoruz, büyütüyoruz. Daha sonra ikinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızın ilk motifini eklerken gördüğünüz gibi yine az önceki gibi iki tane köşeden ve bir tane aradan ekliyoruz. Bu yüzden iki tane köşesini örüyorum. Üçüncü köşesinden buradan ekleyerek başlıyoruz. Daha sonra orta kısmı ekliyor, ekleyelim. Daha sonra şu kısmı eklerken tekrar göstereceğim sizlere.
Burayı ekledim. En son şurayı eklerken göstermek istedim. Burayı eklerken az önce battığımız yere batarak yine ekleme yapıyorum. Ee, böylelikle daha düzgün oluyor. dört zincirimi çektim. Buraya ekledim. Yine dört tane zincirimi çekerek başını iki kez dolayarak işime devam ediyorum. Aynı şekilde ilerliyorum. Gördüğünüz gibi yine aynı kısma eklemiş olduk. Burada tamamlayıp bitireceğim şimdi. Şimdi ara motifi nasıl eklediğimi göstereceğim sizlere. Önce buradan, daha sonra ara kısımda, daha sonra burada yine battığım yerde, orta kısımda ve en son kısımda ekleyeceğiz. Bunu yapabilmek için bakın motifimi buradan başladık. İlk köşeyi ördük. Orta kısmı ördük ve ikinci köşenin ortasındayken artık eklemeye başlayacağım. Şöyle. beş tane e, trabzanımı yaptım. dört tane zincirimi çektim ve hemen bu kısımdan eklemeye başlıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Modele alıştık artık. Modeli aynı şekilde örüp devam edeceğim. Ee, dediğim gibi ekleme kısımlarını da gösterdim sizlere. Bir sonrakini buradan, bir sonrakini de buraya e, ekleyerek ilerleyeceğiz köşeye kadar. Böylece videomuzu tamamladık arkadaşlar. Modelimin bu kısmını birleşince çok da güzel bir çiçek oluşuyor. Bu modelle eminim çok güzel e, sehpa örtüleri, masa örtüleri, runnerlar, belki kırlentler yaparsınız. Instagram hesabından bana atmayı unutmayın. E, Elişi Emek İster Instagram hesabım. Ayrıca bana oradan ulaşabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.